Evet arkadaşlar, silindir kapağını toplamaya çalışıyoruz yavaş yavaş. Bakalım bu şekil şeyler, bujiler geldiğini, egzoz olduğuna göre bu tarafa şey yapacağız. Kapağı kapatacağız. Evet, kapağını bulalım. İşte gerekli malzemeleri vermişti. Bu araba çok motor olduğundan motorları su gibi biliyorlardır. Aynı buranın tam karşı tarafına ise devir takacağım. Bu parçayı da kırmızıya boyamıştım. Conta da oldukça kalın. Contayı takmadan önce size göstermem gereken, bakın antifriz kullanıldığı için ne hale gelmiş, bakın. Delik deşik etmiş. İşte su kullanıyorsanız, antifriz kullanmıyorsanız motorunuz bu halde olduğunu unutmayın. Motorda bir güzellik olsun diye kapağı kırmızıya boyadım. Önceden bir kırmızı renk vardı demek ki. Daha önce de kırmızıya boyamışlar ya da bilemiyorum işte. Civatada bile kırmızılar var. Evet, diğer tarafa ise devir daim takacağız. Buradaki conta daha ince. Buna ise takviye edici conta kullanacağım. Çünkü oldukça kalın bir devir daim takacağım. İşi garantiye almak için güzelce sıvı contalayacağız. Yani sızdırır mı sızdırmaz mı bilmiyoruz. Tabi ihtimallere karşı da işi garantiye almak gerekiyor. O yüzden sıvı conta kullanacağım. Civatalar farklı boyutlarda, yerlerini bilmiyorum. Yani tahmin edebiliyorsunuz, çukur olanlar, en uzun olanlar ise buraları oluyor. Bakın.
Bir de kasnağın oradan biri takılıyor, deliğinden biri. Deliğinden buraya taktık, tamam. Böylece de kapağı buraya kadar tamamladık. Geriye emme egzoz manifoldları kaldı. Umarım onu da tamamlayabiliriz. Hayırlısı bakalım. Sökerken şuradaki saplamanın olmadığını tespit ettik. Yani şu baştaki saplama yoktu şu. İşte buradaki yoktu. Ona ayrı bir saplama takacağız. Manifold ayırma sebebimiz ise yani taşlanması gerekiyordu ya, silinmesi gerekiyor. O yüzden manifold silerken sıkıntı oluyor mu bilmiyoruz. Sökmesi gerekiyordu belki. Bir de söktük tabii. Taşlamacı kontrol de ediyordur o manifoldlardan biri. Bundan sonra bunu taktıktan sonra karbüratörünü elden geçireceğiz. Bir şeyler var mı diye bakacağım.
Evet, şimdi de karbüratörü açacağız. Cıvataları gevşek. Neredeyse hiç zorlamıyorum açmak için. Bakalım içinde neler var, pislik var mı bakacağım. Uzun zaman benzin kullanılmamış. Muayeneden tahmini en sonki muayeneden bu zamana kadar kullanılmamış olabilirler. Evet, karbüratör contası zor çıkarttık. Tabi şeylerden şu ayar vidalarını oradan bir geçmiyor. 3 tane 1, 2, 3, 4 ayar vidası var. Bunları pek bilmiyorum. Bunu yıkamıştım. İçine biraz su gitmiş. Küflenme falan bozuk biri bari yok bunda. İçinde küflenme falan var mı diye bakacaktım, maalesef ki bir şey yok. Kötü bir fikir olmadığına göre karbüratör ayarlarıyla oynamayacağım. Bu şekilde geri takacağım. Hayırlısı bakalım. Contatör geçmişti buraya. İçinde genelde küf falan oluyor genelde. Bunlarda bir şey yok. Bazen de bunlar delinebilir ha, bu şey şamandıralar. Fazla benzin geldi mi kapatıyor, azaldı mı açıyor. İşte o şamandıra bunlar. İğnesi de burada, benzin gelen iğne. Contada yırtık olmadı. İyi ki yırtmadık. Yırtsaydık yeni bir conta almamız gerekecekti. Hiçbir şey çıkmadı içinden. Kir falan bozacak bir benzin ibaresi de yoktu. Bence bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi de kapakların cıvatasını takacağız. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane de burada var. Supaplara da geliyor o zaman. Burası dişli somun olarak kullanmışlar. Ama benim eleman çıkarırken bakın ne yapmış. Hasar vermiş ufak bir şey. Ama dikkat etmesi gerekiyor. Böyle somunları birbirine sıkıştırıp sıkması gerekiyordu. Maalesef o şekil yapmamış. Boru anahtarıyla çıkartmaya çalışmış. Burada yağ kanalı var bakın. Gördüğünüz gibi. Supap iticilerine mile yağ veriyor. Supap iticileri, kurbağacıkları yağlıyor burada. Sadece bir tarafta var. Onu tıkamayacaksınız. Temiz tutacaksınız.
Evet arkadaşlar, şimdi silindir kapak contasının montajını yapacağım. İki tarafı neredeyse birbirine benziyor. İki tarafında da sıvılama conta var. Alt üst mü diye soran olursa şurada bakın top yazıyor. Şurada parmağımın ucunda top üste gelecek şekilde koyacaksınız. Yalnız burada ufak bir aşınmalar var buralarda, yani oval şeklinde daha önce anlatmıştım sökerken. Bu sadece bu kısımlara işi garantiye almak için sıvı conta süreceğiz. Bir sıvı conta sadece şuraya doğru şunlara, çünkü aşınmış, bozulmuş. Bunun sebebi ise nedir? Sebebi ise antifriz kullanılmadığından oluyor. Çok az bir şey koyuyorum sıvı contaya, çok az bir şey. Çukur oluşmuş ele, bu taraf daha çukur oluşmuş.
Tamam, böylece tamamladık. İçeri doğru konik şeklinde eğrilmişler içeriye doğru. Şimdi de sıvı contayı top kısmını üste getireceğiz. Top nerede? Bakalım. İşte burada yazıyor. Böyle yine yerleştireceğiz. Ayrıca bu sıvı contanın oynamamasına yardımcı olacak. Kolay o yana bu yana dönmeyecek yerleştirirken. Burada da deliğe geliyor. Nereye geliyor ama bura farklı bir yapı. Şöyle çevirsek top üstü olacak tabii ki. Yine şurada bir boşluk var. Delik boşta kalıyor. Burada ise deliği tamamlıyor. Şimdi yavaş ve dikkatli bir şekilde silindiri yerleştireceğiz. Altında pürüz pislik var mı? Özenle tertemiz olması lazım. Ufak bir çöp parçası bile silindirin kapağını daha hata çıkarabilir. Bu yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun sadece supapları tamir edilmişti. Yani supaplarına bir şey yapılmadı. Supapları test edildi. Supaplarında herhangi bir sorun çıkmadı. Sadece kapak yamulmuş. O taşlandı. Güzel bir temizlendi. Tamam. İki tur dolaşma yaptı. Orta kısım böyle yukarı doğru eğrilmiş. Şimdi contayı düzlüyoruz.
Conta aynı olacak şekilde tam orta düz duracak şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Silindir kapak da düz durmalı. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, sıkma şeklini görüyorsunuz. Orta kısım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Böyle ayrıca tork sıkma güçlerinde yazmış. Kaç yazmış ortalama? 55-60 Nm. Neyse, şimdi sıra geldi. Tork koluyla sıkmaya biraz daha kontrol edeyim. Önce hassas tabanca zaten çok basmıyor bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu anda 55 Nm ayarladık. Ortadan sıkmadan önce anahtarla cırt cırtla bir sıkayım. Cırt cırtla. Yine aynı şekilde bir bakalım. Birinci tamam. İkinciye geliyor. 2, 2, üçüncüye hemen yanındakini geçiyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, şimdi tork koluyla deneyeceğiz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 65'e ayarlayalım. 65'e 55, 60, 65, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kapak contayı da değiştirdik Allah'a şükür. Öğle yemeğim değilse salçalı yemeğim, makarna yaptım. Şimdi ara veriyorum. Evet, yağlama kanalı burada. Ona göre delik de burada. Ona göre takacağız.
Galiba o yara önceden yapılmış galiba, somun rahat giriyor somun şu anda. Söktüğümüzde zor çıkıyor, söktüğümüzde demek ki önceden bozmuşlar. Bu sadece bozuk değil, elemanın günahını yedim galiba.